Öncelikle tüm Türkiye'de olduğu gibi bizim okulumuzda da şehitleri anmak için saygı duruşu yapıldı. Onları buradan rahmetle anıyorum. Şu an ölmediler, hala kalplerimizde yaşıyorlar ve onlar ölü değiller, diriler. Yani tüm herkes için yaptıklarından dolayı teşekkür ederim ve onları saygıyla anıyorum.
Tüm okullarda olduğu gibi bizim okulumuzda da şehitlerimizi anmak için saygı duruşu yapıldı. Onları tüm yüreğimiz anıyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz.